Bir string dosyası nasıl int'e çevrilir? Buna hemen bahsedelim. Öncelikle diyelim ki bir tane string dosyamız var. Ve bu string dosyası örneğin bir sayıyı içeriyor. Mesela bir olsun. Ve bunu herhangi bir sayıya eşitlemek isteyelim. Mesela start yaptığımızda sonuç diyelim. Yani int olarak int sonuç eşit olsun text artı bir mesela. Yani normalde burada bir artı bir demesi lazım ama gördüğünüz gibi kabul etmiyor. Yani şöyle bunu da debug log olarak dışarıda yazdıralım. Result'u da sonuçta yazdırsın. Şu an tabii ki bu işlemi gerçekleştirmeyecek. Hemen şöyle yapmamız gerekiyor string dosyasını çevirmek için. Öncelikle bir tane int dosyası açıp bunu text to int diyelim ve eşittir int nokta parse text dememiz gerekiyor. Ve ardından burada text to int'i buraya alıp yazdığımızda artık bu text dosyası otomatik olarak int'e çevrilecek ve sonuç olarak da bize gösterilecek. Hemen gösterelim. Buraya bir tane boş game object açalım ve scriptimizi bunun içine atıp çalıştıralım. Gördüğünüz gibi konsolda işlem gerçekleşiyor. Yani artık string dosyası int'e normal bir şekilde dönüşmüş oluyor. Genel olarak string'i int'e çevirme işlemi bu kadar.